Horma Kanyon'daki yürüyüşümüz devam ediyor. İnternetimiz çekmiyor şu anda. Aşağıda muhteşem bir su sesi. Evet. Aşağıda muhteşem bir su sesi. Şöyle bakıyoruz tepelere. Küre Dağları Milli Parkı burası. Gördüğünüz gibi buraları çok iyi tanımak, anlamak gerek. Gerçekten dağların arasında oluşan boşluklarda zaten kanyon ismi veriliyor. Pınarbaşı'na beş kilometre mesafede bir kanyon ve yürüyüş platformunda yürüyüşümüz devam ediyor. Su sesi var. Evet, gördüğünüz gibi serin gerçekten. Evet, peki giriş ücreti neydi? dokuz lira. Öğrenci dört buçuk lira. Otoparka aracını çekerseniz otopark ücreti on lira. Maalesef gördüğünüz durumda Horma Kanyonu inanılmaz keyifli ve güzel.